Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yine bir çıkım alma videomuz var. Bugün geçen videoda bahsetmiştik ikinci çıkım videosunda. Onun için de teşekkür ederiz. Bayağı izlenmeler aldı kuluçka videoları. Bu köpükten el yapımı makineye koyacaktık. Onu söylemiştik. Bunu denemek amacıyla. Şimdi bu çıkım alacaklarımızı bu makineye koyacağız. Bakalım sonuç ne olacak? Hani yüzde kaç çıkım verecek bize? Bu makineyi de Kayseri'den getirtmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Hani ilk bir iki kere falan çıkım aldık. Ben beğenmiştim o zaman, hani gerçekten güzel çıkım almıştık. Şimdi deneyeceğiz işte. Allah'ın izniyle bakalım tekrardan güzel çıkımlar alacağız mı? Kalibresi falan. Genelde şunu söylüyorlar. El yapımı makinelerin kalibresi çabuk bozuluyor. Çok verimli olmuyor diyorlar. Hani ilk bir iki çıkım alsanız da ondan sonra yavaş yavaş bozmaya başlıyor diyorlar. Biz de bunu denemek amacıyla şimdi makinamıza yüklemiş olduğumuz bütün yumurtaları zaten haftalık yükleme yapıyoruz ya da 2 haftada bir yapıyorum yumurtanın durumuna göre. Şimdi bu makinede yapacağız bütün çıkımlarımızı. Deneyeceğiz bakalım gün gün geçtikçe yani çıkım daha mı kötüye gidecek? Yani hem makinamızın altı temiz olmuş olacak, pisletmemiş olacağız. Hem de yani sonuçta bu makinayı da çok cüzi bir rakam almıştık ve bunda ısı otomatik, nem otomatik yani. Şurada biz bunu koymamışız. Yumurta koyacağım şimdi zaten. Şu arkasında nem nozülünün olduğu ayrıyetten bir kap var. Şu da yedek su depo kabı. Şimdi biz bunu çok şöyle yapacağız. Yani suyunu buraya dolduracağız. Zaten otomatik, hiç karışmayacağız yani. O yönden zaten ben sevmiştim. Hatta bu nem otomatik değildi. Ben kendim abiyle konuştum. Nemi otomatik yaparsa alacağımı söylemiştim. O da yapmıştı. Kontrol paneli var önünde şöyle. Bizim kendi kalibrasyon cihazımız da var aslında. Ama çok vaktimiz olmadığı için şimdi bugün çıkım almamız gerekiyor. Kalibre cihazının en kötü yani bir 2-3 saat durması lazım ki nemi ısıyı nemi algılayabilsin. Tam değerleri oturtturabilsin. Bakalım şimdi bu makineye yüklememizi yapacağız. Aynı zamanda makinamıza da tekrardan burada getirmiş olduğum yumurtalar var. Hemen hemen bir 50 civarı yumurta var burada da. Onları da tekrar makinamıza yükleyeceğiz. Fizanların, Hollanda tepelilerinin. Civciv yumurta paylaşımımız devam ediyor. Yumurtadan ziyade civciv daha çok ön planda paylaşım yapıyoruz. İsteyen arkadaşlar da logomuzdan zaten numaramızı da görebiliyorlar. Oradan bizi arayıp hayvanlardan sahiplenebilirler. Şimdi Makinamızı kapatıyorum. İkinci rafta değil mi? Bak eminsin. Tamam.
Hayır hayır. Diğeri.
Ha, pardon, ikinci deyince benim aklıma direkt ezber alttaki ikinci aldı.
Burası üçüncü raf. Notlarda yazıyor zaten.
Tamam. Notlarda yazıyor mu? Şimdi öncelikle şunu yükleyelim. Ondan sonra şey yaparız. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım bunlarda kaç tane doluluk oranımıza hiç bakmadık. Son yüklemelerimizde. Şimdi bazı arkadaşlar şey yapıyor, gülüyor. Bazen yumurtaları sayamadık. Yani açıkçası. Bismillahirrahmanirrahim.
Yakın göster.
Şöyle göstereyim.
Bu dolu.
Dolu. Ya burayı çok videosunu uzatmaya gerek yok.
Boş çıkarsa bir de boşun ışıkta nasıl göründüğünü gösterelim.
He, tamam. Şimdi doğru söylüyorsun, bak onu söylememiştik. Bak şu boş. Net görebiliyor musunuz?
Görünüyor şu an, kırmızı görünüyor.
Evet. İç kırmızı görünüyor. Boş. Yumurta boş. Bunda böyle.
Ayır onu.
Evet. Bu da boş. Hiç gelişim var mı? Yok, olmamış. Çikolatalar da mı oluyor? Aynen, çikolatalarda.
Kapatayım mı?
Kapatabilirsin videoyu. Makineyi açtığımız zaman devam ederiz. Evet dostlar, şimdi 7 adet yumurtamız boş. Ya bir de bunun boş olma sebebi saklama koşulları iyi değil. Yani o yüzden yumurta da bozulabiliyor yani. Gelişimde öleni falan oluyor. İyi, Allah'tan kırılmadı. Şimdi 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 tane dolu yumurtamız var. Makinamıza yüklüyoruz Allah'ın izniyle. Bakalım nasıl bir çıkım alacağız. Onu da videonun ikinci kısmında paylaşacağız sizlerle. Civcivlerimizi götürdüğümüz. Bunu part 1 olarak yapalım. Part 2'si de inşallah 3 gün sonra gelecek. Evet dostlar, şimdi şunu da söylemeyi unutmuşuz videoda. Bakın bunlara şimdi derecesini şöyle göstereyim. 37.2 65 olacak burası. Bu değerler şimdi kendine gelir. Biz burayı açıp kapattığımız için değerler oturmadı daha. Sıcaklık falan yüksek görünüyor baya. Şimdi zaten makineye koyduktan sonra 3 gün açmayacağız. Makinenin zaten nemi her şey otomatik olduğu için biz 3 gün açmayacağız makineyi zaten.
Söyle.
Evet dostlar, şimdi makineye yüklememizi yaptık. Makinenin alt tarafı biraz pis görünüyor ama biz elimizden geldiğince temizledik. Bu kadar çıktı zaten. Şimdi gördüğünüz gibi zaten fanı, ampulü var burada. Yani çok profesyonel bir makine değil. Ama dediğimiz gibi arkada nem nozülünü de çeker misin? Şöyle gördüğünüz gibi nem nozülümüzü de kaçırıyor. Bir saniye. Heh. Kapağını oturtma. Şimdi kaçırma yok değil mi herhangi bir? Tamam. Şimdi bir de böyle. Niye hortumu kırık duruyor Zeyno bunun? Şey mi olacak? Biraz daha mı kısa olacakmıştı kablosu? Şöyle mi yapacağız?
Aynen.
Heh.
De sehpadan düşebilir biraz ortalığı. Ağırlık merkezi o tarafta ya.
Yok yok, sehpa komple şeyde ya. Şimdi bunun biraz daha normalde yukarıda durması gerekiyor dostlar. Ama biz zaten yer soğuk olduğu için sehpaya koyduk bunu. Makinayı. Hani yerden de çok soğuğu çekmesin diye. Şimdi <clears throat> şurada hava kanalları var aidetten. Bunlar eğer havalar çok sıcak olursa bunları çıkartabilirsiniz. Ama şu an çok sıcak olmadığı için biz bunları takıyoruz. Bir tane de sağ tarafında var. Karşılıklı bunlar. Haricinde söyleyebileceğim makinede önünde bir tane cam var. Burada civcivlerin çıktığı zaman kontrol edebilmeniz amacıyla bir cam koymuşlar. Üstte kontrol paneli. Bunu ben kendim istedim. Nem için. Yani dedim ben neme uğraşmak istemiyorum nemiyle. Otomatik yapabilirsiniz dedim. Onlar da yaptılar. Hani bir sıkıntı Allah'a şükür çekmedik şimdiye kadar. Makineyi kullandık yani. Bakalım dostlar, şimdi inşallah yine bir sıkıntı çekmeden çıkımımızı yapacağız. Şöyle makinenin şeyini hortumu kırıldığı için tamam, gayet iyi. Şöyle oldu.
Biraz daha su ekleyebiliriz.
Ben su ekleyeceğim zaten. Getiriyorum suyu şimdi. Evet, yedek su depomuza suyumuzu ekledik. Ayarlarımızı yaptık dostlar. Allah'ın izniyle tamam şu an. Buradaki derecenin bu kadar yüksek olma sebebi yumurtaların da sıcak olması. Şimdi derece zaten yavaş yavaş burada düşecek. Çok bir şey olmaz umarım. Hatta şöyle kanallarını açıp da birazcık daha hızlı soğumasını sağlayabiliriz. Gördüğünüz şu kanallar Yazın çok sıcak havalarda zaten bu makine önerilmiyor. Ama yani çok sıcağı değil. Bazen sıcak olduğu zaman içerinin ısısını ayarlayamıyorsunuz. Bunları çıkartabilirsiniz. Biz bunları şimdi ısıyı düşürmek amacıyla çıkarttık. Çünkü içeride yumurtaların sıcaklığıyla birlikte ısı bayağı yükseldi. Yani bunun zaten düşmesi bir 15-20 dakikayı bulur. Makinamızda yumurtalarımız yüklendi. Ayarlarını yaptık. Bakalım. İnşallah bir problem olmadan, bir sıkıntı olmadan çıkımımızı yapacağız. Yine güzel bir çıkım olması tabii ki bizim için daha sağlıklı, daha güzel. Şimdi burada makinamızı kapatmıştık. Unutmuşuz açmayı.
Yükleme yapacağız ya.
Evet, yükleme yapacağız ama yine de açık durması daha sağlıklı olur. Çünkü nem ve ısı düşüyor burada. Yumurtalara zarar olabilir. Şimdi çıkarttığımız yere tekrardan yüklememizi yapacağız.
Vallahi yumurta pişmiş.
Evet dostlar, totalde 51 yumurtamız varmıştı. 51 tanesini yüklüyoruz şimdi. Makinamızı yüklememizi yaptıktan sonra ya bizim için daha sağlıklı bir olay şimdi. Şöyle tutabilir misin?
Tutamam.
Bırak. Bunu da 2 numaralı yerimize koyalım yine. Bu makineyi kullananlar zaten biliyordur. Bu makineden alacak falan olursanız 0'a 0 bu çizgiyi 0'a 0 yapmanız lazım. Aksi takdirde büyel sağa sola çevirme yaparken parçalayabilir. Ona göre dikkat edin. Hani masraf açar size bir sürü. Biz şimdilik yüklememizi yaptık. Bakın bunun ışığının yanıp sönme sebebi ısıyı lambayla ampulle verdiği için ampul ısıtıyor içeriği. Şimdi değerler kendini yakaladı. Normali yakaladı. Şimdi artık kapaklarını takabiliriz. Çok bir artık değer artışı, yani en azından soğuklarda korur. Daha korunaklı olur şu an. 37.2 37.2 gördüğünüz gibi. Nem de 61'e kadar falan düşüyor, 60'a kadar. Geri 66-67'ye kadar çıkıyor. Ya normalde stabil, şu makine kadar stabil olmuyor tabii ki. Bu makinede daha stabil. Ama bu da işimizi görüyor şu an.
Bakalım inşallah bir problem olmazsa çıkım videosunu da zaten videosunu çekeceğiz. Nasıl çıktı çıkmadı. El yapımı makineler gerçekten milletin dediği gibi mi? Kalibrasyon çabuk mu bozuluyor? Bunlara bakacağız inşallah. Kalibrasyon şimdi şöyle. Bunun da bozuluyor kalibrasyonu. Ama şu görmüş olduğunuz cihazla, şu gördüğünüz cihazla biz kalibrasyonu çok basit bir şekilde yapabiliyoruz bu makinenin. Hani herhangi bir yere götürüp de kalibrasyon yaptırmıyoruz. Kendimiz yapıyoruz kalibrasyonunu. Bu makine zaten o yönden ben çok beğendim. Çünkü farklı bir makinenin kalibrasyonu yapılacağı zaman bile götürmek, getirmek, kalibrasyon yaptırmak zaten size şu makinenin parası kadar, bu makinenin parasını yapıyor zaten. Yine biz bunda uğraşacağız, bakacağız. Eğer kalibrasyonu bozuksa kendi imkanlarımızla ayarlamaya çalışacağım yine ben kalibrasyonunu. Dediğimiz gibi part 1 videomuz. Part 2'de de civcivlerin kaç tane çıktığını çekeceğiz inşallah. Siz de takipte kalın. Yani bizleri izlemeye devam edin. Vakit buldukça video çekmeye çalışıyoruz. Hani bizim öyle şunu yapamıyoruz ama iki günde bir video kesin atalım, bir günde bir şeyler atalım olmuyor. Ama elimizden geldiğince boş vaktimizde değerlendirmeye çalışıyoruz. Ortam müsait olduğu sürece video çekmeye çalışıyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ramazan ayının da zaten bugün ilk günü. İlk orucumuzu tutuyoruz. Birazcık da zaten orucun bir etkisi var. Yemeği çok sevdiğim için. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Hayırlı Ramazanlar. Sağlıcakla kalın, takipte kalın.